Selamünaleyküm değerli takipçilerim. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Allah'ın selamı, bereket üzerleriniz olsun kıymetli takipçilerim. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Bizleri soracak olursanız biz iyiyiz. Allah bugünümüzü aratmasın. Allah bundan aşağı düşürmesin. Evet arkadaşlar, geçtim yine mutfağa, işin başına. Bugün ben bazlama yapacağım. Unumu eledim, malzemelerimi hazırladım. Hamurumu yoğuracağım. Bugün dışarıda sobamı yakacağım. Sobamın üzerinde yapacağım arkadaşlar. Hemen tavada, çok değil. Ne kadar gelir bilmem. 5-6 gelir yine de. Yumuşak yumuşak iyi olur. Çoktandır yapmıyorduk. Evet arkadaşlar, şöyle tripodumu yaklaştırdım. Şimdi şöyle yarım azıcık az pakmaya koydum. Yaş pakmaya. Şöyle azıcık tuzunu ekeyim bakalım da. Az gelirse tekrar koyalım. Burada yumuşak olsun diye bir bardak ılık sütüm var. Bismillahirrahmanirrahim. Su başka bir şey değil. Ilık su arkadaşlar. Elimi koydum nimete. Şifa olsun nimete. İnsin bitmesin, taşsın dökülmesin. Nasip olan gelsin üzerine. Allah işimizden, dostumuzdan Rabbim yedirmeyi nasip etsin. Pakmayasını iyice şöyle suyla eriteceğiz arkadaşlar. Sütü katmamızın sebebi yumuşak olsun diye. Hemen çabuk gelir. Pakmayı çabuk getiriyor. Azıcık geçeceğiz hemen. Yaz günü çabuk bozuluyor. Arkadaşlar iyice karayım ben bunu. Bundan sonra kardıktan sonra iyice yoğurkanı kaldığımız yerden devam ederiz. Suyu yeterli. Suyunu alasıya kadar iyice ben bunu yumurtlayacağım. Arkadaşlar hamurumuzu iyice yoğurduk. Elimizi saralım. Bırak Elim bıraktı arkadaşlar. Yarım saat hamur geldikten sonra bazlamaları yapmaya başlayacağım. Arkadaşlar toparlandı. Hamurumuz dinlensin arkadaşlar yarım saat. Ben de bu arada zobamızı yıkalayayım bir taraftan. Evet arkadaşlar, benim hamurum geldi de çıktım balkona. Şöyle kara tavam var, onu da aldım yanıma. Bazlamalarımızı yapacağız arkadaşlar. Şöyle. Bismillahirrahmanirrahim. Şunu yaptığımız bazlamalarımızı koyalım. Şöyle örtümüze serdik. Kıymetli takipçilerim, hamurumuz şöyle kabardı. Biraz da şöyle beze tutacağım. Vallahi hiç sevmedim şu yaz günü su sinekler. Hiç seviyorum, hiç sevmiyorum. Her yakaları süpürüyorsun, yıkıyorsun arkadaşlar. Yine de sinekler nereden geliyor bilmiyorum ben. Sobamın kenarına aldım geldim. Hazır zobam orada. Yaktım zobamıza. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Hamurumuzun havasını aldıralım arkadaşlar. Benim adamın canı istemiş. Çoktan beri bazlama etmiyorum diyor. Katmer bükme yapıyoruz arkadaşlar. Bazlama yapmadık. Hemen küçük küçük tavada. Şöyle büyük mü arkadaşlar? Çok büyük yapmayalım. Hemen küçük küçük. Şöyle şöyle bezelerimizi tutalım.
İnanın arkadaşlar, çocuklar alışkın olduğundan hamur işine, eşim alışkın olduğundan seviyorlar. Açık yapmayı vedin bir hafta unuttun diyorlar. Sobamız yanıyor arkadaşlar. Sobayı yaktım. Temiz hava arkadaşlar, güzel. Şöyle çevirdiğimiz zaman köyümüz görünüyor. Buraya öğleden sonra kölge geliyor benim arkadaşlar. Ön tarafa iyi oluyor. Buz gibi. Tabi ateşin sıcaklığı kötü de. Görünüyor mu diye bakıyorum kıymetli takipçi. Amanın köyü bir satıcı geliyor, bir satıcı geliyor. Öteberi satmıyor arkadaşlar. Ta kapımızın önüne kadar getiriyorlar. Sabahleyin üzümcü geldi. Üzüm güzelmiş. 2 kilo aldı benim adam. Çekirdeksiz üzüm güzelmiş. 3, 4, 6, 7, 8 tane gelecek arkadaşlar. Yeter, Allah bereket versin. Şöyle bezelerimi tutun, azıcık da dinlendireyim. Bezelerimi tuttum arkadaşlar. Sofra bezini örteyim. Azıcık ben bunları dinlendireyim. Bundan sonra bazlamamızı yapmaya başlayalım. Şimdi arkadaşlar tavamızı koyduk ocağımızın üzerine. Şimdi bazlamalarımızı açmaya başlayalım. Önce değil mi? Sizi her şeyci geliyor arkadaşlar bizim köye. Merdane gelse iyi pişmiş. Ben merdaneyi getirin arkadaşlar.
Çok kuş etmeyelim arkadaşlar. Bunu azıcık incelttik yeter. Şöyle iyi. Tavamızın içine koyduk. Şöyle tavamın orta yerine koydum. Öbürkü olurken bir taraftan da. Yeter. Bezelerimiz küçük arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bazlamamız oldu. Bakın nasıl. Oo, vallahi çok sıcak arkadaşlar. Telefonum günün sıcağı, zobanın sıcağı telefonum mahvedecek. Şöyle bakın. Nasıl kabarıyor. Ha, dedim ya sıcak. Sıcak olduğundan ekranın şeysi gitti birazcık. Şunu da açın arkadaşlar. Bir taraftan bir şey yok. Vallahi sıcak şiddetten aydınlığı gitti arkadaşlar telefonumun. Sıcak aldı herhalde. Nasıl kabardı gördünüz mü arkadaşlar? Vallahi bazlamanın kabarıklarına bakın bir. Ne kadar güzel kabardı. Maşallah maşallah maşallah. Öbürkünü de açtım burada.
Arkadaşlar bazlamalarımız pişti. Güzel de oldu. Yumuşak yumuşak. Kabağı da kendi. Bir taraftan çocuklar sofra hazırlıyor. Gongu, gongu kızım. Ondan sonra. He? Ve Selim Arslan. Nereye gidiyorsun oğlum? Selim'i bir gösterelim dedim. Merhaba arkadaşlar dedi bakalım.
Merhaba.
Aa, bu önünü buraya taradı. Bu tarafı döndü. Şunu bak gitti kız. Küserim.
Bir şey göstereceğim.
Tabancasını gösterecek. Oyuncak tabancasını. Arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bir ileri git, bir tıraşını göstereceğim. Söyle yanı başını dön.
Merhaba arkadaşlar. Merhaba kanalına hoş geldiniz.
Oo. <laughs> Benim tatlı sarışın ama.
Şimdi ben kaçarım.
Aşkım. Evet arkadaşlar. Geçtim yine mutfağın işi başına. İş başına arkadaşlar. Bu bizim yavrumuzun süslümüzü kemik kaynadı veren arkadaşlar. Benim oğlan dün kasaptan kemik almış gelmiş. Şunları kaynadı veriyorsun. Ondan sonra bu da kıymetli takipçilerim akşam yemeği. Arpacık çorbası. Azıcık domates salçası koydum. 2 kaşık da domates suyu koydum. Ondan sonra bir güzel pişiriyorum. Azıcık da limon sıktım için arkadaşlar. Eşimin karnı acıkmış da ekmek yiyecek. Ondan sonra kıyma çıkardım. Akşam oluyor arkadaşlar. Vallahi öğlen ayrı bir dert, kahvaltı ayrı bir sorun, akşam ayrı bir sorun. Biz kahvaltımızı geç yapıyoruz da yine de yine arkadaşlar saat 10'da falan yaptık sabah kahvaltımızı eşimle. Ama yine de yeniyor. Açıkıyor insan günler uzun olduğundan. Eşimi çorbayı öğlen koyuyor. Akşama da soğanlı, biberle kıymamızı kavuracağız arkadaşlar. Dün videomu bitiremedim. Dün bazlama yapmıştım. Maalesef bitiremedim. Kemiğimizin altını söndürdüm. Soğuyacak. İçine ekmek kırıklayıvereceğim. Kemiğin dertli yerlerini yiyor. Ondan sonra kalanını kalıyor arkadaşlar. İri kemiklerini yiyemiyor. Da dün bitiremedim. Bugün dedim bitiren videomuza. Aha bugün de benim kıyma kavuracağım arkadaşlar. Soğanlı, biberli. Ondan sonra arpacık çorbama biraz da semizlik salatası yapacağım. Makinemi çalıştırdım. Renkliler çıkacak. Beyazlar atılacak arkadaşlar.
Balkonumu topladım, süpürdüm. Şurada güneş geliyordu ya, hastadım, güneş gitti galiba. Şurada kuşlarımız var. Arkadaşlar geçen gün ben kızımın, Selim'imin çiçek ettiği çiçeğin saksısını değiştirdiydim küçük diye. Saksı aldırdım eşime. Ona da çiçek bir gündük sabahcık kurudu. Ondan sonra çok üzüldüm üzüldüm. Vallahi bir üzülmedim arkadaşlar. Şöyle dibinden patlıyor. Tekrar sevindim. Ben de vere su veriyorum inşallah olur diye. İnşallah düzelir. Şöyle göstereyim. Sıcak. Çok sıcak. Nasip olursa bugün akşamüstü domates salçamı çıkaracağım. Selim'im var bizde. O, ben sana yardım ederim anne ne diyor. Nur Sevim'im yok. Rümeysa'mız ameliyat oldu arkadaşlar. Çocuk düğünü gittiydik biz. Bana aramışlar, ulaşamamışlar. Akrabamızın düğünü vardı. Çocuğun bir karnına ağrı girmiş, sancı girmiş. Acili götürmüş bizim oğlan. Gelin işteymişim. Şunu da tahlil yapılmış, MR çekilmiş, röntgen çekilmiş. Kan değerleri yüksek çıkınca çocuğun apendisten şüphelenmişler. Dedikleri gibi apendis varmış. Ameliyat oldu Rümeysa'mız arkadaşlar. Gittik geldik yanına. İyi maşallah. Çok şükür iyi. Hastaneden çıktı. Şimdi evde bizim gelin çalıştığı için izin aldı ama tabii iş yeri izin her zaman kabul etmiyor. Şimdi Nur Sevim'i Rümeysa'nın yanına koyduk. Ben de galiba evimin işini görüyorum. Aşını ekmeğini derken salçaları ikimiz çıkaracaktık. Benim dediğim gibi sol kolum birazcık ağrı yapıyor ama ağır ağır çıkaracağım. Annem de yok. Annem şeye gitti. Nereye ya? Koyunbeli gitti. Arkadaşı bulgur kaynatacağım işte. Arkadaş da annem gibi yalnız yaşlı. Sevim gel demiş. Hem bana yardım et demiş. İkimizin bir bulgurunu kaynadam. Ben sana yeteri kadar kuyu veren demiş. Gördünüz mü? Ha odur durdu duruyor. Hiç inme aşağı. Ha orada dur sen, oraya ben bir kapı yaptırayım da sen gör, öbürkü köpeklerden korkusuna mı diyor? Yalnız istedim ya ne diyor? Bilmem arkadaşlar. Abiler neyse gal arkadaşlar. Dün videomuzu bitiremedik. Bugün bitiren şöyle dedim. Hemen bir iki dakika çeken. Ondan sonra videomuzu kapatın. Şimdi benim yemeklerimi hallettim. Arka tarafı geçin. Selim'den salça çıkaracağız. İnşallah çıkarken de çekebilirim. Çekersem paylaşırım kıymetli takipçilerim. Evet arkadaşlar. Şurada Selim'imin oyuncağı var. Bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Bunlar geçen dayısı almış gelmiş de tombala gibi şöyle şeyleri var.
Çeviriyorlar, çeviriyorlar, düşüyorlar. Dayısından oynuyorlar Selim ya. Ben bilemem. Evet gönül dostlarım, bugünkü videomuz böyle olsun. İnşallah yarınki videoda görüşürüz. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Cümleten hayırlı, huzurlu akşamlar. Ve kanalımı kapatırken Selim'im geldi. İçeride tablet oynuyordu. Hadi bakalım bir.
Bay bay arkadaşlar.
Hayırlı akşamlar hadi.
Hayırlı akşamlar.
Benim oğlumun canı sıkılıyor arkadaşlar. Okul açılınca gale. O yüzden dayısından geldi dün. Ondan sonra bir iki gün kalacak. Ondan sonra gidecek mi oğlum? Hiç gitmeye canı istemiyor ama gidecek galiba benim oğlum. Değil mi oğlum? Hadi bakalım. Görüşürüz de.
Görüşürüz.
Görüşürüz arkadaşlar. Hadi size hayırlı akşamlar.